Ee, çok zenginim ya. Hı.
Ay ne fakirim ya.
Ya çok zenginim ya. Aa şurada bir tane fakir varmış. Dur ben.
Aa, dur daha başla.
Dur ben.
Aa.
Aa fakir ne yapıyorsun?
Ee, dur eşyalarımı yerleştireyim.
Fakir.
Hı.
Ne yapıyorsun? Para...
Tarla!
Ya neden öyle yapıyorsun? Fakir ne yapıyorsun? Para vereyim mi?
İyi. Ver çok fakirim ben.
Gel benim evimde kal artık. Bu fakirlikte yaşama.
Tamam. Tamam.
Eşyalarını koyabilirsin. Benim evimde eşya var. Sana diamond sırf vereceğim.
Tamam. Hayır. Ee, sırrımı çıkar.
Hadi gel.
Geliyorum.
Ben senin zırhını vereyim. Ha dur. Ben sana paralarımdan alayım da zırh vereyim. Ya da abi sana sen şimdilik deri zırhı kullan, tamam mı?
Hı.
Ya, tamam.
Ev, ev,
Gel abi.
evden zırhımı alayım.
Deri zırhını giy sen. Tamam. Sen giy deri zırhını kanka. Bekliyorum seni. Biz artık kanka olalım mı?
Tamam.
Tamam. Zırhını giy, benim eve gel.
Tamam. Giydim.
Gel. Şimdi sana ne verecektim ben ben? Hmm, bilmiyorum. Ha, kanka ne yapıyorsun?
İyi.
Ya sana hmm, ne, ne yapacaktık? Gel dışarı.
İlk kılıcı versene ya.
Kılıç mı? Tamam ben sana diamond...
Hı hı. Biraz at öldürüyor.
Tamam ben sana diamond'dan... Sen at öldürmene gerek yok. Benim evimde yemek var. İstersen şurada... Dur ben sana bir tane golden apple vereceğim. Al.
Hı.
Senin olsun bu. Hı.
Hı.
Şimdi ben sana hmm, çubuğun var mı?
Çubuğum mu yok.
Hiç mi yok? O zaman ağaç toplayacağız, gel.
Bana o bana balta.
Tam sen dur evinde dur. Sen dur benim evimde.
Dur evimden ev, evimden yatağımı alayım.
Evinden evinden yatağını al, tamam.
Aldım.
Tamam al, tamam. Ben de biraz şuradaki odunları kazıyım.
Abi kumlar
Bilmiyorum abi ya. Neden kum topluyorsun ki? Cam mı yapacağız? Benim evimde cam yok mu?
var.
Ee.
Çünkü canlı.
Hmm, tamam.
Tam nereye koysam?
Sana şimdi diamond kılıç yapacağım.
Burası olur mu?
Ne?
Burası olur.
Şu benim yatağımın şurasına koy. Hmm, neydi, ben geliyorum eve, tamam ben sana söylerim.
Seni camdan gördüm.
Geliyorum.
Hı hı.
Gel açıyorum.
Açma, ben açtım. Tamam, sen yatağını şuraya koyabilirsin kanka.
Nereye?
Şuraya koyabilirsin.
Tamam buraya.
Hı hı.
Niye?
Tamam öyle dursun, bir şey olmaz.
Gel.
Şimdi ben sana bir diamond kılıç yapayım. Diamond kazma da yapacağım.
Bak.
Ha, diamond kazma yapılmıyormuş abi. Ah, diamond kılıcını.
Ah. Alayım.
Şöyle gereksiz itemlerine koyayım şunları. Heh. Hmm.
Ah al.
Kanka gel azıcık dolaşak.
Bak. Ha, seninkiler niye?
Bu evi ne yapacaksın kanka?
Hı?
Ne yapalım bu evi?
Şöyle.
İstersen buradan kazmanı alabilirsin. Baltanı falan.
Tamam.
Eski evinden.
Tamam.
Gel.
Kapıyı açamadım.
Gel ben aç.
Aç.
Aç gel.
Ha, tamam. Ah.
Gelsene.
Gel. Ah. Ah. E.
Gel.
E. E.
Ya gelsene.
Ah. <laughs>
Gelemiyor ya. Tamam.
Bütün eşyalarımı alayım.
Al chest'ini. Hatta bu evi yıkalım mı kanka? Böyle boş yere durmasın.
Sen yıkma. Ben yıkarım.
Ya ben şu kapıyı alayım. Sen toprağı falan al, tamam mı?
Tamam.
Ben de azıcık şuradan taş falan kazayım.
Yok.
Hmm.
Bak.
Kazmamı alayım.
Kes, kestle kırayım.
Tamam. Şöyle kazayım azıcık taş. Hmm. Evet kanka sen evini şey kazdın mı?
Bir kazım. Ben, ben kömür topluyorum.
Ben sana diamond kazma yapayım mı?
Yap.
Tamam. Sen orada kömürleri kaza dur veya taş da kaz sen. Hmm. Evet. Ben de biraz sana sana şey diamond falan yaparım abi, param da olsun çok. Şimdi üç tane diamond. Şimdi şunları, evet.
Hayır.
Şunu şunları koyayım. Çubuk alalım üç, iki tane. Şimdi hmm, bir tane diamond kazma. Aynen. Al kanka eve gel.
Ne?
Ya da sen orada dur, ben geliyorum. Sana atacağım diamond kazmanı.
O.
Sonra da bayağı bir taş kaz, tamam mı?
O.
Atacağım. Attım. Ben de sana ben de hayvan öldüreyim de sana deri zırh yapalım.
Aldım. Hı.
Ha, şurada bir sürü at varmış kanka.
O öldür.
Şurada öldüreyim.
Ben de hazır.
Ay. Verdi. Bir tane deri oldu. Dur şimdi. Tam dört tane deri topladım kanka.
Bak.
Biraz daha toplayayım değil mi? Oha ben burada ma- maden buldum kanka.
Bak.
Oha, burada maden buldum ben.
Oh.
Ya buraya ım, meşalesiz inemeyiz.
Benim, benim mademim.
Şimdi
Ben de benim mademde ben bende iki tane meşale var.
senin madenine bakayım. Evet, tamam. O zaman şimdi ım, senin madenine bakayım ben kanka. Bakayım nasıl. Güzel kazmışsın. Tamam. Sen buraya maden yap, tamam mı?
Tamam, verilendi.
İstersen ben sana şey bir tane daha diamond kazma atayım yetmezse.
Yok yok yeter.
Tamam. O zaman ım, ben de azıcık odun toplayayım ya.
Oo kömür.
Aa, ben sana deri zırh yapacaktım. Şimdi senin kaskın var değil mi kanka, deri?
Evet var.
Pantolon da var.
Hı?
Tamam. Şimdi ben sana bir tane şey yapayım. Bot yapayım.
Hı?
Şimdi bir de göğüslüğün eksik değil mi?
Hı?
Tamam. Ben sana şeyini atıyorum. Botunu. Meşale, meşaleyi nereden yaptın sen?
E, evden.
Oha, burada bir sürü kömür varmış kanka. Burada kömür madeni mi yaptın?
E, ha kömür mü aldım buraya?
Al sana ayakkabını atıyorum. Attım. Ay dur, atamadım. Attım.
Evet.
Ben şimdi iPhone öldürerek sana bir, bir tane de göğüslük yapayım.
Evet. Hı. Kanka burası vallahi de kömür vardı bu.
Aynen. Ha, tamam. Hiç de hayvan kalmamış lan dışarıda. O şurada çöl var. Kaktüs alayım mı lan çölden?
Hı.
Oh kuzu. Ya ne yapacağım kuzuyla ya? Yatağımız var bizim. Tamam. Kum toplayayım mı kanka? Tamam. Şuradan ben bir tane kaktüs alacağım. Kaktüs. Heh, tamam. Ben kaktüsleri aldım. Kaktüs gerekiyor mu? Oha, buradan sığınak mı lan o? Gidip bakacağım.
Abi ortası var tek.
Tamam, bakayım mı ben? Sen ev, evden uzaklaşma, tamam mı?
Ben,
Çok derin ama madeni yap, tamam mı? Hiç madenimiz yok abi. Gerekirse demir falan da var ama demirimiz var da o kadar derin maden yapacağız ki. Şimdi, şimdi ben de şu aa ben de şuraya bakayım bir.
ben verilenini yapıyorum.
İçinde hiçbir bok yok. Hadi ben geliyorum kanka. Ev neredeydi lan? Ev arkada mıydı? Evi kaybettim ya. Kaktüs alacağım diye evi kaybettim. Oha, ev neredeydi?
Kalk.
Tamam da ev neredeydi? Oha, ev kaybettim. Devam et. Tamam. Ev neredeydi ya? Evi kaybettim. Ya evi bulmamız lazım abi. Ölsek de doğsak evimizi evimi bulur muyuz? Hayır.
Aa, benim onu alacakmış.
Hayır. Hayır.
Duydum.
Tamam. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanalıma abone, like atmayı unutmayınız. Bay bay.